Var.
Karpuz var, pizza var. Geldik School'a. Bu ne lan? Yeniyor mu bunlar?
Yedim hepsini.
Abi geldik gençler yengenize. Dedik şöyle bir school karşısına bir piknik yapalım. Evet gençler, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da yengenizle kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki kişilik bekleyene kadar canımız çıktı. Ama yengenizin dediğine göre benim rütbem kötü olduğu için o yüzden maç bulmuyormuş. Şimdi maça girdik. Ee, ilk bölümde çok güzel etkileşim aldık. Ee, çok güzel bize beğeni, like, abone oldunuz. Şimdi sizlerden tekrardan şöyle bir videoya geçmeden, atlamadan önce abone değilsek abone olalım. Videoya abone, şey, <laughs> videoya like atmadıysak like atalım, beğeni yapalım. Yorumu size bırakıyorum. Diyeceklerim bu kadar. Şimdi nereye atlayacağız aşkım?
Rozo atlıyoruz tabii ki.
Hemen Rozhok'a atlayacağız. Bakalım Rozhok'ta bizi neler bekliyor. İlk,
Kalabalık yere mi atlayalım?
yani çok da kalabalık olmasın, hiç boş da olmasın yani. Rozhok'a atlayabiliriz. Atla Rozhok'a atlayacaksak. Yani uçaktan atlama işini yengenize bırakıyorum gençler.
Evet.
Ama hala atlamadı. Ha. Ya biraz şimdi benim bir rütbe de yok gençler. Rütbe olmadığı için bir tık kolay adamlar geliyor. Ee, ama rütbem ne zaman açılacak onu da bilmiyorum. Ne zaman açılıyor aşkım rütbe?
Oynadıkça açılacak aşkım işte.
Oho. <laughs> Oynadıkça açılır. Evet gençler, sizler neler yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür.
Birinci oldukça, çorba parası kazandıkça rütben yükseldi.
Oo. Şu an bakıyorum buraya atlayan var mı? Şu anda buraya, eee, atlayan yok.
Yok.
Bir de gençler ilk bölümde benim ses baya böyle kesik kesik çıkmış. Onun sebebi de, eee, lan, heh. Onun sebebi de benim bu mikrofon ağzımdan uzakta kalmış. Bu mikrofon bu ara biraz bir tık sıkıntılı. O yüzden böyle sıkıntılar olabiliyor. Ama bu bölüm inşallah öyle bir şey olmayacak ve gördüğünüz gibi tıraş da olduk. Bıyıkları kestirdik abi. Bıyıkları kestirdik. Gene lan ilk bölüm atladığımız yere atladık ha. Hatırlarsınız ilk bölümde buraya atladık. Ben buradan böyle gene aşağıya gittim. Aşağıda loot yaptım. Yengeniz yine aynı mekana bizi getirdi.
Kocamın kesilen bıyıkları için bir like.
Arkadaşlar on, on bin abone gelirse
Oha.
on bin abone gelirse
Ee,
Toprak'ın saçlarını sıfıra vuracak.
bana on bin abone gelsin. Sen saçlarımı sıfıra bulabilirsin aşkım. Hiçbir şey demem. Evet gençler. Mesela bu bir bottu. Yani bu bot olduğu için kolay bir şekilde indirdik bunu.
Evet çok sıkıcı buralar işte böyle. Çatışma yok ya.
İşte o yüzden tamam.
Aşkım para topla.
Aslında işte o yüzden bir tık eee, kalabalık yerlere atlayabilirmişiz aslında baktığım. Aa, şu yukarıda adam var. yüz kırk beşte geliyor buraya doğru. Ateş ettim.
Diyorum.
Bot büyük ihtimalle.
Bana doğru gel, gidiyorum ona.
Tam geliyorum. Ateş edince bir tık sağa sola oynadı ama belki bot olabilir, belki olmayabilir. Dikkat et gene de. Önünde soluna doğru gitti sanki. Şu silahı da hiç sevmiyorum ya. Bu M dört yüz on altının bir değişiği var ya, tek tek ateş ediyor. Bu arada oyun alanının içinde de aynen oyun alanının da içinde değiliz.
Hmm, M on altı. <clears throat>
altı x'te dürbün buldum abi.
Bot değil.
Hani nerede bakayım? Nerede?
Watch out!
Geliyorum.
İşaret attım.
Oğlum burada nereden atlarsam atlayayım canım gitmiyor lan.
<clears throat>
Öldün mü?
Yok ben öldürdüm.
Helal be.
Bot galiba ya.
Vallahi gençler bu ara C S'ye girmeye ekip bulamıyoruz. Artık yengenizle birlikte böyle bir güzel bir P U B G serisi
Get in the car.
başlatacağız artık. Sizi de sardı. Cidden kanalda oyun videosu olarak ilgi gören... Dur şurada loot varmış. Şuna bir bakayım. Ne alayım? Bu M P daha iyidir abi. Hadi gidelim aşkım. Yani videosal olarak, oyun videosu olaraktan, e, cidden güzel ilgi gösterdiniz. E, sekiz yüz küsür izlendi diye aklımda kalmış. Yani kanalımız için çok yüksek bir izlenme. O yüzden izleyen bütün kardeşlerime buradan teşekkür ediyorum. Aynı ilgiyi bu video için de bekliyorum. Rotasyon aynı. Rozhok'a gittik. Rozhok'tan gene buraya geldik. School'a geldik. Nerede?
Arkada canlı adam var.
Lan dur.
Şimdi bu silah ne la öyle? Evet arkadaşlar, şimdi loot, loot nasıl yapılır bakın. Böyle sağa sola oynayacaksınız, tamam mı?
Pompalı.
Ondan sonra H, mesela bu silahı almak istiyorsunuz abi. Hemen basıyorsunuz H'ye. Ananın. Evet. Doğrumuş adam zannettim. Da şimdi şu dışarıda adam var.
Bottur ya.
Abi bot mod değil yani. Ye- Abi ben daha ne yapayım ya? M V P oluyoruz yani. Her maç M V P.
Allah
Aha da ben silahımı buldum. Ben silahımı buldum abi. Buradan da uuu dur.
Hadi gel şöyle arabayla gidelim.
Şimdi şununla da şunu değiştirdik mi? Tamam dur şimdi aşkım bir saniye. Buna da bunu taktık mı? Adam var bir tane daha.
Nerede?
Anlamadım, bir yerden böyle bir adam sesi geldi. Bir de bu oyunda şöyle bir sıkıntı var gençler. Adam sesleri bir tık baklı geliyor. Yani şimdi kulaklığımız kötü de bir kulaklık değil. Sesler bir tık... Nerede lan? Dur aşkım dur. Nerede adam?
Bot bot.
I need consumables.
Oğlum. Oğlum Allah kahretmesin ya. Ödüm patladı lan. Benim öyle hemen ödüm patlarsa bu iş olmaz da. Abi bunları at. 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 Hadi gidelim. Alana girmişiz. Alana girdiysek sıkıntı yok. Şu anda daha altmış dokuz kişi var. Şu anda daha altmış dokuz kişi var.
Aşkım gel piknik yapalım.
Hayda, hadi bakalım. Evet gençler.
Karpuz var, pizza var.
Karpuz var, pizza var. Geldik Skull'a. Bu ne lan? Yeniyor mu bunlar?
Yedim hepsini.
Abi geldik gençler yengenize. Dedik şöyle bir Skull karşısına bir piknik yapalım. Pikniğimizi yaptık, oturduk.
<laughs>
Şimdi tekrardan gidiyoruz bakalım. Diyemiyorum ben neyle? Şu sarı evde bak, sarı evde. Dur. Dur dur.
Head toward this point.
Gel şimdi şu sarı evde. Abi çok iyiyim ya. Of.
<laughs> Bot bu arada.
Adam var ya. Adam var ya. Ne böyle lan adam ne oluyor falan diyemeden adamı indirdim.
<clears throat>
Evet gençler bu, bu bot nerede?
Bot bu arada. Adam
Watch out!
Bak şimdi bak şimdi şuralardan ses geliyor bana.
bot ama.
Burada da varmış demek ki bak. Arada sesler baklı değilmiş. Oyunun hakkına girdik. Al abi, al abi. Tamam. Benim loot falan iyi ya şu an. Uçak gidiyor. Drop gidiyor.
Hadi gidelim o zaman.
Aa elektrik geliyor ama biz şey alanın içindeyiz. Tamam, sıkıntı yok.
Elektrik.
Ne diyorsun sen? O, sen benzin alabiliyorsun.
Hı? Buradan yakıt dolduralım.
Çüş, gerçek yakıt alabiliyoruz mu buradan?
Evet.
Oha lan bu yoktu. Doldur bakalım. İnşallah yanaştıracak yengeniz. Oo, yarasın.
Kaç paramız var? Ona göre benzin alacağım.
Aşkım fulle fulle kart geçeriz.
Fulleyelim mi? <laughs>
Aynen aynen galiba sana göre sevmeler hopaşinanay. Haynana ninano. Yakıt dolduruldu hocam. Bas gaza, hayırlı yolculuk. Bakalım köprü tutuyorlar mı? Köprü tutma olayları bu P U B G'de var.
Şu an bence tutarlar ama
Normalde bu köprüyü boş bırakmazlar. Ama ya- ama yaşam belirtisi yok.
şartlar normal değil.
Hayır, bu uçağı niye böyle yere çakıştırdın? Onu anlamadım.
Ne?
Kevin Bennett. Abi bu adam çok iyi oynuyordu. Bak indirdim o adamı. Geçen el beni düşürdüydü. Ben onu avladım.
He, aynen.
Ya geçen el beni vurdu gençler.
Kesin.
Bu- Buldum şunu. İndirdim yani. Yengeniz inanmıyor pek ama. Böyle bir loot yapalım. Çok da ihtiyacımız yok ama.
on iki kişi kaldı.
Aha adam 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 iki yüz elli beşte.
Bot ya. Of.
Abi bot diyorsun ama indiremiyorsun.
Sıkıldım.
İndiremiyorsun. Onu ne yapacağız?
İşte insan bot o yüzden.
Adam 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 arkamızda. Adam arkamızda.
Hani
G'deki ağacın arkasında bekliyor şu an. Adam adam adam.
var ya asist.
Abi deli gibi adam var ya. Bunlar bot değil gençler. Bunlar gerçek insan. Siz yengenizin öyle dediğine bakmayın. Böyle bir şey olabilir mi? Nasıl geliyorlar ya?
Kesin.
Akın akın geliyorlar. Allah kahretmesin. Böyle bir şey olamaz ya. Yok botmuş. Ya böyle bot olur mu abi?
Bot aşkım.
Ben bu kadar iyi oynamasam botları görürdün sen. Senin ne yaparlardı?
Hmm.
Allah'tan ben benim bilek de iyi gençler yani. Ben iyi adam vuruyorum. Sprey falan iyidir yani benim spreyim. O yüzden mütevellit sprey ya işte yengenin spreyi bilmiyor şimdi yani.
Sprey?
E, buraya kadar izlemiş olduysanız yani siz burada gülmüşsünüzdür yani yenge sen spreyi nasıl bilmiyorsun falan gibisinden.
Sprey.
Sprey hızlı taramaya denir aşkım yani. Hızlı tarandığında bu sprey olur.
Sprey olduğuna emin misin?
Evet, ne oluyor?
Ya, bilmem, sordum.
Tamam sen ne diyebiliyorsun söyle.
Arkadaşlar sizin de varsa oyununuz, oynuyorsanız
He.
kullanıcı adınızı yazın, ekleyin kocamı. Oynayalım çünkü hep bize bot geliyor. Ben bu oyunu silerim. Oynamam.
Evet gençler, eee, ilk bölümde birkaç kardeşimiz yazmış. Abi böyle böyle. Şimdi zaten bunu bir tık da canlı yayında yapacağız bu P U B G Mobile'ı canlı yayın olarak. Canlı yayın olarak yaptığımızda bu sefer dörtlü gireceğiz. Dörtlü girince daha zevkli olacak. Benim de o zamana kadar zaten rütbe mütbe aslında benim rütbe falan vardı da eski hesaba bağlanamadım ben.
Aa, adam,
Ne? Adam mı? Böyle
adam gördüm gibi oldu ama değil galiba.
elimde gene dürbünlü silah kaldı. Bak adam çıkacak karşıma, tırt yapacağım kalacağım.
Hı.
Yani canlı yayına girdiğimizde bu daha kolay olacak. Şimdi siz bana yazıyorsunuz. Daha ismini yazan da olmadı gerçi de. Canlı yayında hemen ekleşiriz. Ekleştiğimiz gibi oyuna gireriz. Aha bir tane daha loot geldi. Drop geldi. Attı. Abi nasıl biliyorum ya? Şaka gibiyim ya resmen ya. Gel aşkım gidelim loot'a gidelim. Drop'a gidelim pardon.
<clears throat>
Dört kişi kaldı aşkım. İki, ya iki takım kaldı ya iki farklı kişi kaldı.
Hayatım iki kişi biziz ya oyunda zaten.
Tamam, ben de diyorum ki ya iki kişi takım kaldı ya birer birer farklı kişi kaldı diyor. Aha geliyor. otuzda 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 yürüyor, koşuyor adam. Bu gerçek adam bu arada gençler. Hiç kıyafeti yok çünkü. Evin içine girdi.
Ha, aynen aynen.
Evet bak görüyorsunuz. Bu gerçek adam hareketleri.
Aynen.
Bu gerçek adam hareketleri.
Değil.
Coca-Cola Filistin kardeşlerimizi
<laughs>
içini bir nebze rahatlatmak için böyle bir hareket yaptım. Umarım yani Filistin, İsrail'in Allah belasını verir yani buradan da şekilde de bir çağrı.
Hı.
Abi
Get in the car.
Aşkım kend-
ne oluyor lan?
kendimi öldüreceğim. Kendimi öldüreceğim.
Aşkım bak ses yapıyorsun. Adam gelecek.
Abart. Bir kişi kaldı zaten. O da bot.
Hala bot olduğunu iddia ediyor. Bot değil abi. Bu kadar bot olabilir mi gençler ya? Bot mod değil bunlar ya.
Bot aşkım işte.
Of, luta bak luta. Allah'ım kafayı yersin. M altmış üç ne la?
Şimdi geçen el yine
M altmış üç iyi bir silah mı peki?
Hı? M altmış üç mü?
Adam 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 buraya geliyor. D'den geliyor. Dur bakayım. Abi. Çok zor bir windi. Gençler. <laughs> Çorba parası çıktı.
Hiç eğlenceli değildi. Ben çıkıyorum. Bay bay.
Hiç yani ben bu baksana bana bunu verdi abi.
Victory belongs to us.
İyi oynadığım için bana bunu verdi. Hoppa. Hop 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 hop.
<laughs>
<laughs> Evet gençler, hepiniz buraya kadar izlemiş olduysanız hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bu güzel dansla sizi birkaç saniye yalnız bırakıyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.